Merhaba sevgili C S I ekipleri. Bugün yaz kampımızın yapılacağı deniz atı tesislerindeyiz. Gümüldür'de dört yıldızlı deniz atı tesisi, az sonra tesisi ana hatlarıyla birlikte gezeceğiz. Takipte kalın. Evet, tesis içerisinde gezimize devam ediyoruz. Yine gördüğünüz gibi her taraf böyle orman ve yeşillikler içerisinde. Çok güzel dinlenme alanları var. Zevkle oyunlar oynayacağımız, akıl oyunları üreteceğimiz, olimpiyat çalışmaları yapacağımız ve dinleneceğimiz çok güzel alanlar var. Evet, şu anda gündüz aktivitelerimizi gerçekleştireceğimiz böyle kocaman bir yeşil alan. Buradan da havuza doğru ilerliyoruz. Evet, havuzlarımızın bulunduğu bölgeye geldik. Gördüğünüz gibi arka arkaya denize nazır havuzlarımız sıralanmış durum.